Merhaba sevgili canlar. dokuzuncu sınıf ve T Y T hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Arkadaşlarım on birinci videomuzdaydık. İyonik bileşikler ile ilgili sorulardayız. Birinci sorumuz elementler ile ilgili verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Artı bir değerliğini sadece alkali metaller alır ifadesi yanlıştır. B grupları da alır, hidrojen de alır. O zaman birinci ifademiz yanlış. Sadece B grubu elementleri bileşiklerinde değişik, değişken değerlik alır. Arkadaşlar, ee, yedi, halojen ametaller kendi aralarında yapmış olduğu bileşiklerde değişken değerlik alabiliyorlardı. Ametaller bütün bileşiklerinde sadece eksi değerlik alırlar arkadaşlar, artı değerlik de alabilirler. Bu yüzden bir, iki ve üç de yanlış olur. Yanlışlarımız Edirne. Arkadaşlarım ikinci sorumuzdayız. B grubu elementi olan otuz çinko ve yirmi altı demirin klor ile yaptıkları bileşiklerde Z N C L iki ve F C N, F C L iki bileşiği adlandırılırken çinkodan sonra Roma rakamı yazılmazken demirden sonra Roma rakamı yazılır. Çinkoyu çinko klorür ama demiri demir iki klorür şeklinde okuruz. Bunun sebebi hangileriyle açıklanır? Arkadaşlar bunun sebebi çinko bileşiklerinde tek artı değerlik alırken demir aynı element ile yaptığı bileşiklerde değişken artı değerlik alabilmesi, yani üçüncü ifade doğru. Periyoduyla e, değerlik orbitalleriyle alakalı değildi arkadaşlarım. O zaman doğru cevabım yalnız üçte Ceyhan olur. Arkadaşlarım geldik üçüncü sorumuza. sekiz oksijen elementi ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Flor ile yaptıkları bileşiklerde artı iki değerlik alır. O F iki bileşiğinde artı iki alırdı, doğru. Bütün metaller ile peroksit bileşikleri yaparlar. Bütün metaller dediği yanlıştı arkadaşlar. bir A ve iki A grubuyla bir A ve iki A grubuyla peroksit yaparlar. E, hidrojen ametal olmasına rağmen hidrojenle de peroksit yapılır. O zaman ikinci ifadem yanlış. Eksi iki yüklü iyonu süperoksit değil oksittir. Üçüncü ifade de yanlış olur. Doğrumuz yalnız bir Adana. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisi süperoksit bileşiğidir? Arkadaşlar bir kere süperoksidimiz kimle olacaktı? bir A grubu. Potasyum bir A'da, sodyum bir A'da, kalsiyum iki A'da olmadı. Demir B grubu. Bunlar da metal altı A grubu. O zaman A ve B'ye bakacağız. A ve B'de oksijenin değerliğinin eksi bir bölü iki olması lazım. Potasyum, burada bir potasyum iki oksijenim var. Bir potasyum iki oksijen. Arkadaşlar bileşiğin değerliği kaç? Sıfır.
Potasyum bir A'dadır, artı biri alır. Oksijenler ne alır bilmiyoruz. Bileşiğimiz sıfıra eşittir. Buradan oksijeni çekersek eksi bir bölü iki alır ki eksi bir bölü iki olunca biz ne diyorduk? Süperoksit diyorduk. O zaman doğru cevabım Adana oldu. Arkadaşlarım gelelim beşinci sorumuza. Perklorat bileşiğinde e, per özür diliyorum perklorat bir iyon. Perklorat iyonunda klorun yükseltgenme arkadaşlar perklorata bakıyorum. Perkloratta bir tane klor artı dört tane oksijen elementi eşittir. Değerli kaça eşit? Eksi bire eşit. Arkadaşlar oksitlerde oksijenimiz ne alırdı? Eksi iki. dört çarpı eksi iki eksi birdir. Buradan kloru çekersek klorumuz artı yedi değerliğini alır. O zaman doğru cevabımız Edirne oldu. Potasyum permanganat bileşiğinde manganın değerliği kaçtır? Arkadaşlar dikkat ediniz. Bu bileşikte bir tane potasyum, bir tane mangan artı dört oksijenim var. Ve bileşiğin bileşik olunca değerliğimiz kaçtı? sıfır. Potasyumun bir A'dadır. Alkali metal artı biri alır. Manganın değerliğini bilmiyorum. Değişken değerli kaldığı için. Oksijen e, oksitlerde ne yapıyordu? Eksi iki alıyordu. Sıfıra eşitliyordu. Buradan bu işlemi yaptığımız zaman manganımız ne alacak? Artı yedi değerliğini alacaktır. Doğru cevabım Bursa oldu. Arkadaşlar geldik tiyosiyonat yanında e, kükürdün yükseltgenme basamağı. Arkadaşlar dikkat ediniz. iki kükürt üç oksijenimiz var. iki kükürt artı üç oksijen. İyon yükümüz kaçtı arkadaşlarım? Eksi ikiye eşittir. Kükürdün değerliğini bilmiyorum. Oksitlerde oksijen eksi iki değerliğini alıyordu. Eksi ikiye eşittir. Buradan kükürdü çektiğimiz zaman ne yapacaktır? Artı iki. O zaman cevabımız Adana oldu. Sezyum klorat bileşiğinin formülü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım sezyum bir A grubuydu. Değerliği artı bir. Kloratımız ise arkadaşlar kloratımız neydi? Ee, <clears throat> sezyum klorat demişiz. Kloratımız arkadaşlar C L O üç eksi bir. Eksi bir ve artı bir çaprazladığımız zaman C S C L O üç olur ki doğru cevabım Ceyhan oldu. Arkadaşlar geldik dokuzuncu sorumuza. Stronsiyum sülfür bileşiğinin bizden nesini sormuş arkadaşlarım? E, bileşiği ile ilgili demiş. Stronsiyum e, kaç A'daydı arkadaşlarım? Stronsiyum iki A grubu elementiydi, değerli artı iki.
Sülfürümüz ise eksi ikiyi alırdı. Artı iki eksi ikiyi sadeleştirdiğim zaman S R S bileşiği oluşur ki birinci ifade doğru. Metal ametal oluşan bileşiğimiz iyonik doğru. Sulu çözeltilerinde iyonlarına ayrışacağı için elektriği iletir, yani elektrolittir doğru. Doğru cevabım bir, iki, üç ile Edirne olur. iki A grubu baryum ile yedi N elementi arasında oluşan bileşik arkadaşlarım baryum iki A'daysa değerliği artı ikidir. yedi N'i dağıttık, iki beştir, beş A'dadır. Alacağı eksi değerlik, değerlik elektron sayısını sekize tamamlayan sayı kadardır ki ne olur? Eksi üç. Çaprazladığım zaman B A üç N iki bileşiği oluşur ki birinci ifade yanlış. Arkadaşlar metal ametal oluşan bileşiğimiz kovalent değil iyoniktir. Baryum nitrür şeklinde adlandırılır ki doğrudur. Ee, katyonumuz baryum, eksi üç yüklü azotumuz neydi arkadaşlar? Nitrür idi. Baryum nitrür bileşiği oluşur. Doğru cevabım yalnız üç ile Ceyhan oldu. on birinci sorudayım sevgili gençler. R B üç B bileşiği ile ilgili. Arkadaşlar çaprazladığım zaman R B'miz artı bir, e, fosforumuz da eksi üçü aldı. Rubidyum fosfor şeklinde adlandırılır ki doğrudur. Arkadaşlar rubidyumun burada değerliği artı üç değil eksi birdir. Suda moleküler değil iyonik olduğu için iyonlarına ayrışır. Doğrumuz yalnız bir ile Adana olur. Hidrojen peroksit. Arkadaşlar hidrojen ametale karşı artı biri alır. Peroksitlerde oksijen eksi biri alırdı. Çaprazladığım zaman H O olur. Biz bunları iki ile genişlettiğimiz zaman H iki O iki bileşiği oluşur ki birinci ifadem doğrudur. Arkadaşlar ametalin oksijence bak oksijen sayıları eşit e, genelde nötrdü ama bu bir özel durumdu. Bu asit özelliği gösterir. İyonlar iyonik bir bileşik değildir. Kovalenttir çünkü ametal ametaldir. O zaman doğru cevabımız bir ve iki ile Bursa olur. Arkadaşlarım gelelim başka bir örneğe. Kurşun dört. Ne demek kurşun dört? Kurşunun artı dört alacağı bileşik. Oksitlerde de oksijen nesini alırdı? Eksi iki. Artı dört eksi ikiyi sadeleştirdiğim zaman iki bir, e, çaprazladığım zaman bu sayıda P B O iki bileşiği oluşur ki doğru cevabım Edirne olur. Krom üç. Krom artı üç yani. Nitri, nitrür neydi? Eksi üç yüklü iyondu. Artı üç eksi üç sadeleştiği zaman C R N bileşiği oluştur ki doğru cevabım Bursa oldu.
Sevgili canlarım, geldik on beşinci sorumuza. Sulu çözeltisinde Mg artı iki F eksi iyonları çaprazlarsak arkadaşlarım M G F iki bileşiği oluşur ki ikinci ifadem doğrudur. Magnezyum florürdür ismi. Sıvının elektrik iletkenliği iyonlarına ayrışacağı için iyon hareketiyle olur. Bu yüzden doğru cevabım bir ve iki, bir, iki ve üç olur. Yani Edirne. Sıvısında demir üç brom eksi bir çaprazlarsak F E B R üç bileşiği oluşur. Burada demir e, üç değerliğini aldığı için adlandırırken demir üç bromür deriz. Çünkü demir B grubu metalidir ve aynı element ile yaptığı bileşiklerde değişken değerli kalır. Bu yüzden birinci ifadem yanlışken ikinci ifadede formül doğru verilmiş. E arkadaşlar iyonik olduğu için elektron ortaklaşmasıyla değil elektron alışverişiyle gerçekleşir. O zaman doğru cevabım yalnız iki ile Bursa olur. Geldik on yedinci soruya. Yaygın adı sofra tuzu ya da yemek tuzu olan bileşiğin formülü neydi? N A C L. İyonik bir bileşikti. Sistematik adı da neydi? Sodyum klorürdü. Üç ifadede doğrudur. Doğru cevabım Edirne olur. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.